Bir Müslüman vesveseye yakalandığında üç şey yapacak. Birincisi acilen doktora, psikiyatriye gidecek. Çok acilen. Hissedilir edilmez gidilecek veya götürülecek. Umumen yirmi yaş civarında ortaya çıktığı için bu hastalık, ben gitmiyorum diye inat edebileceği zamanına rastlıyor insanların. Ben gitmem doktora, siz gidin, bende bir şey yok diyebilir. Biraz sonra anlatacağım. Anne babanın, öğretmenin vazifesi zaten burada ortaya çıkacak. Git bakkaldan ekmek getir der gibi, git doktora, psikiyatriye iyi yol gel denmez böyle bir hastaya. Tehlikeli bir hasta. Doktora gidiyorum diye çıkıp, bunlar benim kıymetimi bilmediler ya, bunlar düşman herhalde, beni öldürmek için zehirletmeye gönderdiler diye yürüyerek Ağrı'ya kadar gidebilir. Deli değil ama aklını kullanamıyor. Çünkü salıncakta. İlerledikçe ağacı yakaladım zannediyor. Geri geliyor, yakalayamadım. Bir daha gidiyor, şeytan sallıyor.